Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Teala şöyle buyurur. Şüphesiz ki Allah müminlerin canlarını ve mallarını cennet karşılığında satın almıştır. Ticaret hakkın, hakkında bundan başka ayetler de vardır. Bu bu husustaki hadisi şeriflerde şöyle buyurulmuştur. Doğru ve doğru ve kendisine güvenilir bir tacir kıyamet günü peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraber olacaktır. Hazreti Enes radıyallahu anh'tan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Doğru konuşan tacir, tacir kıyamet günü arşın gölgesinde olacaktır. Haram yeme, yemenin zararları. A Alame Zehi, Zehebi Kitabul Kabir adlı kitabında şöyle yazıyor. yirmi sekizinci sayfa. Günah hangi yolla olursa olsun haram yemek ve haram kullanmaktır. İmam Zehebi önce şu ayeti naklediyor. Aranızda birini, birbirinizin mallarını haksız sebeplerle yemeyin. Sonra şöyle devam ediyor. Haksız sebeple iki türlüdür. Birinci zulümle yemek, mesela gasp, hiyanet ve hırsızlıkla elde etmek. İkincisi eğlence yoluyla yemek, mesela kumar ve diğer oyunlarla elde etmek. Sahih Buhari şöyle bir hadisi hadis geçmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, şüphesiz birçok insanlar Allahu Teala'nın malına haksız bir yolla dalmaktadırlar. Onlar için kıyamet günü cehennem ateşi vardır. Sahih Müslim'deki hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uzun seferler yapan, saçları dağınık, bedeni toz içinde bir adamdan bahsederken şöyle buyurdu. O ellerini göğe doğru kaldırarak Ya Rabbi, Ya Rabbi diyerek dua ediyordu. Halbuki onun yediği haram, içtiği haram, giydiği haramdı. Haramla beslenmişti. Bu durumda onun duası nasıl kabul olunur? Hazreti Enes radıyallahu anh diyor ki, ben ya Resulullah dua ediniz de Allahu Teala beni dua, duası kabul olunur kullarından etsin dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, ey Enes, helal kazanç duanda kabul olsun. Çünkü bir kimse ağzına bir haram lokma koyarsa kırk gün onun duası kabul olmaz. İmam Beyhaki kendi sen-, senediyle Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisleri nakletmiştir.